Şimdi de muhalefet tarafına bakacağız sayın seyirciler. Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu da Aydın'daydı. Hedefinde bu sefer Erzurum valisi vardı. O ortağı Akşener ise Çanakkale'den seslendi vatandaşlara.
Söz veriyorum. Size özgürlüğü getireceğim, özgürlüğü. Huzuru getireceğim, huzuru.
Yedili Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Aydın'da konuştu. Hedefinde Erzurum'da provokasyona izin vermeyen vali ve kaymakam vardı.
Her birinizin ama her birinizin hesabını soracağım. Aydın meydanından sesleniyorum. Siz devletin valisisiniz, devletin kaymakamısınız. Her birinizin ama her birinizin hesabını soracağım.
Kılıçdaroğlu Yedili Masa'nın tüm ortaklarına bakanlık sözü vermişti. Vaatlerine Esnaf Bakanlığı'nı da ekledi.
Hiçbir esnaf sıkıntıya girmeyecek. Esnaf Bakanlığı kuracağız. Sizin sahibiniz var.
İYİ Parti Genel Başkanı Akşener Çanakkale'deydi. Kılıçdaroğlu'nun evinin mutfağında çektiği videolara sahip çıktı.
O mutfakta karılar değil arılar çalışıyor. Biz çalışıyoruz biz. Biz çalışıyoruz. Ulan saygısızlar, sizi doğuran kim? Sizi doğuran kim? Saygısız herifler. Saygısız, ahlaksız herifler.
Akşener eline çalı süpürgesi aldı. İktidarı süpüreceklerini iddia etti.
Bu seçimde özellikle kadınlara sesleniyorum. Bu süpürgelerle, bak sapını söylemiyorum ha. Sapını söylemiyorum. Sapıyla başka bir şey. Ama ama ucuyla hayırlısıyla süpüreceğiz inşallah.